Şükür bizi bu meydana, şükür bizi bu meydana getirenin demine, getirenin demine. Ceset içinde bu canı, ceset içinde bu canı bitirenin demine, bitirenin demine. Güzeldir alimin sesi, güzeldir alimin sesi, silelim gönülden pası, silelim gönülden pası. Aynı cemde bu nefesi, aynı cemde bu nefesi, okuyanın demine, okuyanın demine. Bir sultanım bu ne demek, bir sultanım bu ne demek, hiç cahile çekme emek, hiç cahile çekme emek. Hazır pişmiş nanı yemek, hazır pişmiş nanı yemek, yedirenin demine, yedirenin demine.
Hı. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoşluğunuza geldik. Teşekkür ederiz.
Efendim ne güzeldir ya. Demek ki piş, pişmiş olması lazım. Şimdi dosta bir şey ikram edeceksin değil mi? Çağırdın, akşam davet var.
Evet.
Dostları çağırdın, gel bu akşam birlikte olalım. Ne yaparsın? Pazara gidersin. Markete şimdi gidiyorlar. Hayır, yani şey pazar. Pazara gidersin. Sebze seçersin, yağ alırsın, işte meyveler alırsın, et alırsın. Yani malum malzeme toplarsın. Gelirsin eve, onları yıkarsın, temizlersin. Sonra onları ince ince kıyım kıyım kıyarsın. Tencereye koyarsın. Suyunu, yağını, tuzunu koyarsın.
Öyle bırakır. Sonra misafirler geldiğinde sofraya onları servis edersin. Olur mu?
Pişmemiş demek.
Şimdi malzeme tamam. Değil mi? Malzeme tamam. Ee, iyi de seçtin, kaliteli de seçtin. Gayet güzel.
Emek var.
Emek var. Kıyı, kıyım kıyım kıydın.
Sunum var.
Hazırladın. Dost önüne çıkacak. Ama bir şey eksik. Ateş eksik. Ateş olmazsa o malzeme kendi özünü ortaya koyup lezzetini açığa vurmaz. Şimdi bu zahiren de böyle, manada da böyle, anlam dünyası da böyledir. Sohbet edeceksin. Malzemeyi literatürden toplayabilirsin. Hele bugün çok kolay ulaşılıyor e, internet vasıtasıyla. E, tamam, yalan yanlışı da var ama seçersen e, çeşitli e, akademik e, güvenilirliği olan bilgiye ulaşabilirsin. Bu bilgiyi alıp hemen o aldığın biçimiyle e, çevrenle paylaşmaya kalkarsın. Dili saçması olur. Gaye yoktur içinde. Peki gayeyi de buldum. O halde bu bütün bunları şu amaç için anlatıyorum. Bu bilgileri bir araya getiriyorum. Tevhid ediyorum, birliğe getiriyorum. Gayem belli yani, bir gaye için yapıyorum. Güzel. Ama sen ondan bir şey duyumsamıyorsun. Ruhuna etki etmemiş. Sadece bir mekanik bilgi olarak paylaşıyorsun. Karşındaki insanlar da bundan yararlanıyorlar, notlarını alıyorlar, bilgileri alıyorlar, teşekkür ediyorlar, gidiyorlar. Orada dostluk oluşmuyor. İlim paylaşılmış oluyor, doğru. Ama bir dostluk oluşmuyor. Dostluk oluşabilmesi için nasıl ki ateşten geçirilmesi gerekiyordu o malzemenin ve dost önüne çıkabilmesi için, burada da aşk olması lazım. Yani ilmi irfana çeviren aşktır. Hep ilim, ilim, ilim diyoruz, evet doğru ama ilim e, insanın ruhsallığını açığa çıkartmadığı için ruhsallığı açığa çıkartacak bir tetiklenme, yani ruhu etkileme olması. İşte müzikte de böyle, sanatın her dalında böyle. Dolayısıyla bizim müzler, Pitagoras'ın müzleri e, sadece zihne, anlama yetisine e, hitap etmiyor. Aynı zamanda içgüdülere de hitap ediyor. Spor var örneğin. Dans var.
Dans.
Dans beden, bedene ait bir şeydir. Ama bedenin içgüdülerine harmoni kazandırdığın zaman, o içgüdüler birliğe geldiği zaman, vahdete geldiği zaman dans oluyor. Sanat oluyor. Etkiliyor. Etkileniyorsun ve etkiliyorsun. Sonra ruhsal şeyler, arzularımız var, emellerimiz var, birçok dağınık e, duygularımız var. Ama bunları harmonize edecek olan bir ruhsal birlik ortaya çıktığında işte e, Antik Yunan'da Pitagoras'ın döneminde ve daha sonra Platon'un döneminde, Sokrat'ın döneminde bunlara Eros diyor. Eros sadece şehvet değildi. Şehvet evet içgüdülerde var ve bedenin üremesi için de şart.
Şehvet olma. Hepimiz şehvetten doğduk. Şimdi şehveti aşağılamanın bir gereği yok. Onu ölçülü olmakla, e, hak, hak ile buluşturduğun zaman e, ikram. E, insanlar bundan türüyorlar. Fakat bir de ruhun çocuğu var. Nasıl bedenin çocuğu varsa ruhun çocuğu var. Hz.İsa Aleyhisselam diyor ki İncil-i Şerif'inde, diyor ki bedenden doğan bedendir. Ruhtan doğan ruhtur. Ruhtan doğmadıkça Tanrı'nın melekutuna giremezsiniz. Bu ne demek? Yani beden e, Tanrı'nın melekutunu miras almayacaktır diyor. Bu melekut, bu kuvvetler alemi, öyle bir kuvvetler alemi ki bu, beden onun içine giremiyor. Buna tin diyoruz. Geist diyor şeyler, Almanlar. Tin Türkçe. Yani ya da spirituality ya da maneviyat. İşte maneviyat diye de bir Türkçe'de kullanıyoruz. Şimdi e, Türkçenin kendi öz deyimiyle tin diyoruz ama insanlar kendi dillerini bilmediği için ben e, şeylerini karşılıklı diğer e, sözcükleri söyleyeyim ki ha bunu bunu kastediyor falan gibi anlaşılsın. Şimdi genellikle e, şeyde çevremizde de çok rastlıyoruz. E, şöyle e, sorular çıkıyor. Ya sohbetler ediyorsunuz, güzel, hoş falan da. Ya bu dini metinler artık modası geçmedi mi? Dönüp tekrar onlara niye başvuruyorsunuz? Ya da mitler, mitos, e, efsaneler falan. Bunlar artık ne ki yani bunlar e, çok eskide kalmış. Bunları atalım. E, ne var? E, işte rasyonel, bilimsel e, şeyler konuşalım. Yani gerçeklik, nedenselliği belli olan, deneyebiliriz, deneyebildiğimiz, ölçebildiğimiz bilgilerle uğraşalım. Şimdi bu çok güzel bir talep, doğru. Yani neyi talep ediyor? Yaşamın somut, tikel, tek tek nesnelerin gerçeklikleriyle yaşamı hem imar edelim hem de onların bilgisine ulaşalım. Bu doğru bir taleptir. Ampirizm diyoruz buna. Deney bilimcilik. Evet, yani bu kendi alanında olmazsa olmaz. Tüm teknoloji, evin yapımı, mimarisi, şusu busu hepsi bununla yapılıyor. Fakat iş burada bitmiyor. Şimdi bu aleme bir e, doğal bilinçle baktığımızı düşünelim. Doğal bilinç yani bir, bir köylü insanın köy yaşamı içindeki üretme biçimi, e, hayvancılık, ziraat olan bir insan doğaya baktığı zaman ne görür? Oradan nasıl yararlanacağını, meyveyi, sebzeyi ondan nasıl alacağını, ziraat yaptığı için de oradaki tohumları ekip ondan sonuç nasıl alabileceğini toplamayı aşarak kendisi doğayı, doğanın üretim sürecine katılarak doğayı kültürleştirmeyi görür, anlar ve bunu yapmaya başlar. Doğada bir hayvan görse bunu nasıl ehilleştirebilirim? Bunu, bunu nasıl evcilleştirebilirim? Bunu düşünür. Peki o sırada o köye Bir farmakolog geldiğini düşünelim. O da doğaya bakacak değil mi? Ne görür farmakolog? Baktığı zaman o bitkilerin özleri nedir, esansları nedir? Kabuğunda mıdır? Efendim çiçeğinde midir? Efendim sabah toplandığı zaman mı? Gölgede mi toplanması gerekir? Ve ondan nasıl bir şifalı sonuç alabilirim? Yani o doğada şifalı otları görür. Onun perspektifinden onlar görünür. Şimdi köylü de der ki, ya kardeşim işte buradan ürün alacağız, bilmem ne yapacağız, işte kabak yetiştiriyoruz, patlıcan yetiştiriyoruz. Sen buna niye ilgilenmiyorsun? O da diyor ki sen hastalanınca anlarsın. Sen hastalanınca benim bu senin bakıp görmediğin, doğanın kendisinde var olan ama sana kapalı, bana açık olan bir görüyü ancak sen gereksindiğin zaman, hastalandığın zaman görürsün ki ben neden onu şu otu kaynatıp şunu da ona e, fitoterapi diyoruz mesela bugün. Kimyasal olmayan doğal bitkilerden e, Tanrı'nın eczanesi derler. Sanki laboratuvarlar başkasının eczanesi. Her neyse. Onu görür. Peki aynı köye, aynı köye bir ressam geldiğini düşünelim. Ressam tuvalini koydu, boyalarını aldı, paletine, fırçasını eline aldı, bakıyor. Ne görür? Şifalı otları mı görür? Görmez. Orada ziraat yapılan e, şeyleri, yöntemleri mi görür? Hayır, görmez. Kabağa baktığı zaman onun yemeği düşünmez, yemeği aklına gelmez. O kabağın görünüşü, ışığın ondaki yansıması, o gölge, çevresiyle olan uyumu, harmonisi, renklerin cümbüşü, onu görür. Şimdi bu o kadar şey ki, e, önemli bir bahis ki bu mertebeler dediğimiz bir bahistir. Mertebeleri ortaya çıkarır. Bunun hiçbiri hiçbirinden daha değerli değil. Yani köylünün ziraati, doğada ziraati görüyor olması, hayvanları evcilleştirmeyi görüyor olması, onu üretmeyi görüyor olmasının değeri ressamınkinden ne yüksek ne düşük. Çünkü aynı türden değil. Türleri aynı değil. Onları kıyaslayamayız. Ressamı ressamlarla kıyaslayacağız. Köylünün ziraatini, yani ziraatçıyı ziraatçilerle kıyaslayacağız. Değil mi? Esmaları farklı. Şimdi şeyde giriyor mesela bir arif, filozof birisi aynı köye. Hepsi gelmişler. Bakıyor orada ressam resim yapıyor. Bakıyor ziraatçı çalışıyor tarlasında. Efendim öteki farmakolog orada damıtıyor filan bir takım şeyler, kaynatıyor filan bir takım bitkileri, şifa arıyor. On, o ne yapar? Yani ona niye arif diyor? Niye filozof? O niye filozof olsun? Yani öbürlerinden farkı ne? Bunun disiplini, mertebesi nedir ki? O bu varoluşun arkasındaki hikmetleri arar.
Bu varoluş nasıl var olmuş? Hangi nedenlerle var olmuş? Hangi amaçlara hizmet ediyor? Varlık sorunudur onun sorunu. İşte filozofun e, diğer bahsettiğimiz disiplinlerde ayrıldığı yer bu kadar basit. Şimdi o zaman bir filozofu filozoflarla karşılaştırabiliriz tabii ki. Ama onu ressamla niye karşılaştırayım? Peki ama filozof her şeye teşne oluyor. <laughs> Biraz da böyle bir sorun var. Ressam ziraatçının ziraatını karışmıyor. Hatta akşama hangi yemeği yapacağını da soruyor. Diyor ki akşam bu, bu akşam ne ikram edeceksiniz işte. Üzüm bağlarından üzüm mü falan ne soruyor. He, o resmini yapıyor ama akşam da yemekte onun yani şarabını içecek ve meyvesini yiyecek, etini işte bonfilesini pay. O da onu düşünüyor. Fakat e, Arif hepsine teşne. Ressamın işine de karışıyor. Köylünün işine de karışıyor. Efendim diğer e, eczacının da ya da farmakolog neyse onun da işine karışıyor. Bu, bu, bu biraz şey, disiplinlerin hepsine karışabilen bir yetenek değil, yetki. Sen bu yetki nereden aldın kardeşim? Yahu diyor benim derdim bunların varoluş hikmeti, bir ressamın resim e, yapabilme sanatsal yetisi nasıl ortaya çıkıyor? Bu yetiye tetikleyen şeyler nedir? Birini müzisyen yapan, birini ressam yapan, ötekini köylü yapan hikmet nedir? Ben bunu anlamaya çalışıyorum. Bu bakımdan e, filozofun e, şeyi, hikmet dediğimiz o kavramı, Sofya diyorlar e, Grekler. Hikmet, e, episteme yani bilimsel bilgiden farklı bir şey. Dolayısıyla bilimsel bilgiye odaklanmış bir bilinç bunu gereksiz görür. Ya ne olacak bu varoluş? Var işte kardeşim yani sebebini araştır, <laughs> deli misin nesin? Ya kim yaptı, nasıl yaptı? Var kardeşim, işimize bakalım. Yani e, faydacılık, yararcılık. Şimdi bunlar hep hayat görüşleri. Bir bakıyorsun birisi çıkıyor idealist. Yani işin bu, bu işin öznedeki durumu nedir? Öz bilinçteki durumu nedir? Biri çıkıyor materyalist. Bunun maddedeki karşılıkları nedir?